Evet arkadaşlar, bugün sizlerle aldığım saat su geçiriyor mu geçirmiyor mu onu öğreneceğiz. Hemen deneyelim. İnşallah geçirmiyordur, yoksa saatim siktir olup gidecek. Hemen daldırıyorum şimdi. Arkadaşlar daldırdım, sudan çıkarttım şu an. İnşallah bozulmamıştır. Hemen kurulup geliyor. Hiçbir sorun olmadan çalışıyor ama araştırdığıma göre, korktum araştırdığıma göre şöyle yapmam gerekiyormuş. Burayı açacakmışım. Şurada gelen spor adamı seçecekmişim. Sonra yüzmeyi seçeceğim buradaki spor modlarını. Ondan sonra yüzmeye başladığımda şimdi suya dalacağım. Hemen hani bu şekil yapmam daha mantıklıymış. Hemen deniyorum. Suya daldıracağım. Kaç saniye dayanacak? Bakın 12. saniyesinde daldırdım suya. Hemen daldırdım.
Ne yapıyorsun?
Umarım suyun altında dayanır. Hala dayanıyor. Oo, hala dayanıyor. Ve çıkartıyorum. Çalıştırıyorum. Ve cidden saat çok dayanıklı. Hop, suyun altında da gözüküyor da ekranı.
Bir daha
Harika.